Antalya'da ulaşıma %33 zam geldi. Yeni ücret tarifesine göre 15 lira olan tam biniş ücreti 20 liraya yükseldi. Öğrenci 10 lira, öğretmen ve emekli 19 lira ve kredi kartı ücreti ise 25 lira olarak belirlendi.
Benzine falan da zam geliyor ya, ülkede maalesef bir ekonomik problem var. O yüzden uygun %33, daha da büyük zamlar kapıda.
Ne düşüneyim kızım, hayırlı uğurlu olsun diyeyim, başka ne diyeyim?
Antalya Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Planlama ve Raylı Sistem Dairesi Başkanlığı, UKOME Şube Müdürlüğü Sekreteryası'nın organizesinde Ulaşım Koordinasyon Merkezi Başkanlığı Genel Kurulu toplantısında karar çıktı. Birçok kurum ve kuruluştan temsilcinin yer aldığı toplantıda ulaşım esnafının zam talebi görüşüldü. Toplantıda esnaf odasının %50 zam talebi kabul görmeyerek yapılan zam oranı %33 oldu. Bir yetişkin aylık sadece işe gidiş geliş ücreti ise 1200 liraya vardı. Yapılan zamlar 7'den 70'e, öğrencisinden emeklisine her kesimin tepkisini çekti.
Çok yüksek. Beklentinin çok üzerinde oldu. 15 lira oldu. Yani 18 olabilirdi en azından. Öğrenciler için çok zor. Emekliler için çok zor.
Pahalı olmuş. Niye bilmiyorum böyle.
Toplu ulaşımı her gün kullanıyor musunuz?
Evet, her gün kullanıyorum.
Ya çok yemekler için iyi bir şey değil ya. Hesap etmekte bundan geri hesap edeceğiz. Yayan gidip geleceğiz. <laughs> Yapacak bir şey yok yani.
Daha fazla yükselmesini ümit ediyorum bu gidişte.
Sizin öngörünüz bu, peki dileğiniz nedir?
Daha da düşmesi.
Yeni tarifenin yürürlüğe gideceği tarih ise ilerleyen günlerde duyurulacak.